Evet, iyi geceler. Ben de siz de hoş geldiniz. Bir 5 dakika önce uyandım ve piyasa faturayı kesti tabi. Şöyle oldu. Hop. Dünün üzerinden geçelim. Emirler varsa kapatalım. Fiyat oyalandı burada güzelce ne. 618'e kadar aldı dünün ve oradan çatır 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 düşüyor. Düşmeye de devam etti. Biz ne yaptık? Uyuyoruz. Buradan tekrar tepki alır diye şurada bir yerde kapattık. Nasıl olsa yukarı gelirse yeni bir short açarız diye dedik. Ama öyle olmadı. Piyasa kendini aşağı saldı. 200-300 dolar, yani yaklaşık 200 dolar yerine sadece 12 dolar alabildik. Aferin bana. Durumu gibi bir şey oldu. Neyse, önemli değil. Demo hesap nasıl olsa. Ama şuradaki emrimi bırakmıştım. Belki onu alır. Mıknatıstan bahsetmiştik ki sanırım oraya doğru geliyor. Bakacağız. Biraz üstüne aldım mıknatısın tabi. Hemen günümüzü kaydıralım. Başka bir şey denk geliyor mu diye bakalım. Hop. Hani bir yandan da şöyle bir durum var tabi. Bütün şeyleri delmiş geçmiş. Sadece bakalım alacak mı göreceğiz. Buna ne diyelim? Bir eksi 1. Eksi 1'e de delmiş geçmiş. Eksi 2. Si buranın içine geliyor. Eksi 1 618. Tamam, tam onun, o tamam. Tam onun üstüne bırakmışım. Güzel. Acaba şöyle mi yapsak? Buraya ben ne olur ne olmaz diye 40 dolar girmiştim. <coughs> Tam içinde olması da iyi oldu. Hemen bir ekranı küçülteyim. Tamam, onun da üstünde hala. Oo, birazcık altta. Evet. Peki. Şu arkadaşı şurada en yakın hali şurası. Şöyle desek bu da değil. Bu da değil. Yani değmiş ama olmamış. O zaman bu evet 40 dolar olarak kalsın orası. 2'ye değil de 1.618'inden emrimiz dursun. Hepsi burada çünkü. Tamam. <coughs> Yani moralim bozuldu şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Gitti. Güzelim kar.
Dedim 3, 3 çeyrek, 3.30 gibi uyansam yetişirim sanırım ama Asya açılışıyla birlikte patır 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 döktüler. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından beklediğimiz mıknatıs bölgesi geliyor. Başka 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 anlatacak bir şey var mı bakıyorum. Bir gün alalım. Bakalım hangisini verecek artık. Burada durursa tık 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 tık. Bakalım, bekleyeceğiz artık. Bundan sonra emrimizi alacak mı almayacak mı? Bekleyeceğiz sadece. Ne diyor? Şey fazla yukarıda. Allah Allah. Spot 88 300 250. Tamam, kendine geldi sanırım. Evet. Anlatacak başka bir şey yok. Güzel bir düşüş verdi. Beklediğimiz şey. Short'umuzu tutsaydık iyiydi ama tutmadık. Şimdi izlerken cezasını çekiyoruz. Yani dediğim gibi uykuda olmamak lazım bazı saatlerde. Bir 10 dakikayla güzel bir kardan 15 dakikayla herhalde. Bakıyorum kaçta bozmuş bu arkadaş kendini. 58 an. Yani oradan beridir. Demek ki bir 10 dakikasından önce bir şeyler şey yapmış. Başka diyecek bir şey var mı? Sanırım yok. İşte şuraya gelmesi lazım diye konuşuyorduk kaç gün zaten. Bakalım öncesinden mi gidecek? Buraya iyicene girecek mi göreceğiz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyisinizdir. İyi geceler. Tabii short'a bir şey eklemedik. Artık burada beklerim ya. Burada longumu alırsa beklerim ona göre. Zaten Fib'in ayarları belli. Bunun karını da artık nereye koyarız? 90'lara filan. 90'lara filan bakalım. Açık emrimize. Direkt 90 desek buna. İyi. 90 diyelim ya. Buradan atak verirse 90 olur. Tabii ne dedik biz? Şu çizgilerimize de bakalım. Ne diyor? 91 300'e demişiz. Buradan iyi tepki alırsa 96'ya gider demişiz. Evet. Biz bunu en kötü emre alırsa yarısını 90'da, diğer yarısını 96'ya kadar bekletelim. Şimdilik 90 yazalım. Sanırım bugünlük bu kadar, evet. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Sanırım emre alacak ama dur, canlı yayında mı?
Hadi oğlum, hadi oğlum. Bir dakikayı alalım. Ih, ih, hadi. Az kaldı. Bak ya. Tabii herkes öncesine biraz şey yapmıştır. Benim gibi. Oradan minik minik tepkiler alması normal. Burası iyi tutmuş. Tutmuş, yakınlaşmış, yükselmiş. Bakalım göreceğiz. Şey de hala aynı değil mi? Tekrar emin olalım. Birazcık daha altı herhalde şu. 87-200'ler mi? Neyse bakacağız artık. Emrimiz orada. Böyle sinir eder işte. Şu anda emiri çalanlar falan vardır. Hadi ah, tamam şimdi rahatım. Rahatça kapatabilirim. Emri aldı. Bakalım şeyine. Tabii daha aşağı giderse o da ayrı bir espri konusu olur ama. O Leak Price 62 çok güzel. Şimdi şunu da ne diyeceğiz artık? Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? 90-300. 90-300. Aynen 90-300 iyidir. Şuraya 75. Bakalım 90-300. Yarısını şurada bozsak. Tamam. Diğerinde artık Enterprise ne diyor? 90 demişiz. Buraya da 96 diyeceğiz artık. Hele burada bir yatay seyir verirse, burada biraz oyalanırsa Evet. Güzel. Sanırım başka anlatacak bir şey yok. Umarım iyisinizdir. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve iyi geceler. Yukarıya short mort almıyorum. Bekleyeceğiz artık.